Merhaba avcı dostlar. Bugünkü video konumuz av köpeklerinde yavru köpekler usta köpeklerle beraber ava çıkarılmalı mı? Ne derece doğru? Ne artıları olur, ne eksileri olur? Bu konu üzerine biraz konuşacağız. Şimdi arkadaşlar, ee, yavruluktan itibaren aldığımız köpeğe belli bir takım eğitimler, belli bir takım öğretiler yüklüyoruz. Bunlar nedir? İşte kişinin tercihine kalmış bir şekilde temel itaat, aport eğitimi, düdük eğitimi, mera çalışmaları, kuş fırlatma makinesiyle yapılan eğitimler. Köpeğimiz belli bir yaşa, belli bir erişkenliğe, belli bir eğitim sonrası belli bir seviyeye geliyor. Bu ne diyelim, yani ortalama yedi sekiz ay, dokuz ay gibi bir yaşa geldiği zaman köpek, burada arkadaşların genellikle yaptığı hatalardan biri. Yani bu söylemiş olacağım benim kendi şahsi fikrimdir. Kesinlikle yanlış anlaşılma olmasın. Başkaları o şekilde yapabilir. Herkesin fikrine saygı duyarım. Şimdi köpek sekiz aylık oldu. Bütün eğitimleri tamamlandı köpeğin. Ee, şu mantık avcılı dostlarımız arasında çok yaygın. Ben bu köpeği alayım, usta bir köpekle götüreyim. Bu köpek işi daha kolay öğrenir. Arkadaşlar böyle bir konu kesinlikle yok. Daha önce edindiğim tecrübelerden, bu köpek işini yapan arkadaşlarıyla, arkadaşlarla oturup ortak konuşmalarımızdan, yaptığımız fikir alışverişinden çıkan bir sonuç şu. Köpek kesinlikle usta bir köpeğin yönlendirilmesiyle av öğrenmiyor. Ee, şimdi sekiz dokuz aya kadar bin bir emek veriliyor köpeğe. Ee, eğitim için zaman, ciddi zaman harcanıyor. İşte en iyi mamalar, en iyi aşılar, belli bir maddi köpeğe maddi yönden de bir harcama yapılıyor. Köpekten beklenti büyük. En büyüğü de avcı arkadaşların doğal olarak yetişmiş, yetiştirmiş oldukları kendi köpeğinden bir ferma, işte aport, av performansı görmek istiyorlar. Ama şimdi burada ne yapıyorlar? beş yaşında bir köpekle usta, avı görmüş, bilen bir köpekle alıyorlar, yavruyu götürüyorlar. Usta köpek kuşu buluyor, yavru köpek onun peşinde geziyor. İlk av böyle bitiyor. Ee, arkadaş sonra diyor ki köpeğim sürekli başka köpeklerin üstüne atlıyor, koşuyor, hiçbir şekilde aramıyor. İlk etapta bu bu şekil geçiyor, bir hayal kırıklığı yaşanıyor. Bunun ardına devam ettirildiği zaman şu sorunlar meydana geliyor. Usta köpek yavru köpeğe göre nereye araması gerektiğini çok daha iyi bilen, araziyi çok daha iyi kullanan, rüzgarı, rüzgarı, burnunu kullanan, en ufak kokuyu dahi es geçmeyip değerlendiren bir köpek olduğu için usta köpek hemen gidiyor, kuşu buluyor ve fermalıyor. Fermaladığı aşamada yavru köpek geliyor arkasından, bir süre sonra patrone yapmaya başlıyor. Ee, patrone yaptığında avcı dostlar diyor ki o büyük ilerleme var, patrone yaptı, köpeğim artık kuşu kendi bulur.
Bunun sonrasında olan süreçte olacak olan gene usta köpekle beraber çıkarılmaya devam ederse usta köpek kuşu bulacak, fermalayacak, yavru köpeğiniz gelecek bir süre sonra erişkinliğe de ulaştığı için hem ondan kıskandığından sebep kuşa dalmalar yaşanacak hem de hiçbir şekilde kendisi aramayıp, kendi arayıp arama çabasına girmeyip hazır usta kuş, köpeğin bulmuş olduğu kuşa yönelecek. Bir süre sonra köpekler özellikle çulluk avında bipper sesi dinler oluyorlar arkadaşlar. Onlarda da e, zeka var köpeklerde. Köpek bir süre sonra e, diğer usta köpeğin bipper sesini dinliyor. Bipper sesini duyduğu an direkt usta köpeğin yanına gidiyor ve onunla beraber patrone yapıyor. Bundan sonra arkadaş diyor ki köpeğim iki yaşına geldi. Hiçbir şekilde arama yapmıyor. Ee, kuş bulmuyor. Bulduğu kuşlara ferma durmuyor ve uçuruyor. Bu arkadaşlar önüne geçilmesi zor. Gerçekten aşılması gerçekten güç problemler meydana getiriyor. Ee, <clears throat> bir köpek avda usta olabilmesi için arkadaşlar mutlaka kendi tecrübe etmelidir. Bu insan yaşamında da böyledir. Çocuktan pay biçim veya insan yaşamından örnek vererek de bunu açıklayacağım. Köpek kendi burnuyla kokuyu duymadığı sürece, kendi kuşu uçurup peşine koşmadığı sürece ferma durma olayı gecikecektir. Köpek kendi kuşu bulacak, yaklaşacak, sokulacak, kokudan takip edecek, kuşu uçuracak. Bir uçuracak, üç uçuracak, beş uçuracak, en son ferma duracak. Ama kendi burnuyla duymadığı kokuya, başka köpeğin bulduğu fermaya giderek kesinlikle köpek av öğrenmez. Bunun üstüne basarak söylüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diyor ki e, özelden gelen mesajlarda, ya abi usta köpekten köpeğimi çıkarıyorum, patronesi çok güzel. Ondan sonra diyor usta köpekten hariç tek çıkardım, sürekli koşuyor, ne yaptığını bilmiyor, aramıyor bile, yanımda geziyor. Kuş denk gelirse <coughs> fermalamıyor. Bunlar olağan şeyler. Usta köpekten sürekli köpeği çıkarırsanız. Ee, diğer bir konu, köpeğiniz burnunu kullanmayı çözdükçe fermacı olacaktır ve avcı olacaktır. Arkadaş tekrardan farklı bir arkadaş, şimdi sorular aklıma geldikçe söylüyorum, konu konuyu açıyor. Diyor ki abi köpeğim iki buçuk yaşında, hiçbir şekilde ferma durmuyor, kuşları uçuruyor. Aslında diyor ben önünde çok kuş vurdum. Diyorum ki kaç tane fermada kuş vurdun önünde? Abi diyor iki tane fermasında vurdum. İki ferma haricinde bütün köpeğin fermasız kaldırdığı kuşların hepsine tüfek atmış. Köpeğin ferma verme olgusu gecikir arkadaşlar. Fermasız kuşlara mümkün mertebe tüfek atmamaya çalışın. Bunu en güzel bu usta köpekle olan ilişkiyi şöyle bir örnekle açıklamaya çalışayım. Ben genelde hep bu örneği kullanırım. Doğru yanlış kararı siz verebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bildiğimiz hepimizin tıraş olduğu berberler vardır. Ee, bu berber esnaf arkadaşlar yanına bir çırak alır.
Çırak belli bir süre sadece berbere bakar, izler. Ne yapar? İlk önce yerleri süpürür. İşte ee, fırçaları yıkar, dükkanı temizler, müşterinin üstünü fırçalar gibi gibi gibi, çay ocağından çay söyler, bunun gibi. İlk etapta çırağın yaptığı işlemler bunlardır. Akabinde çırağın usturayı eline alıp veya makası eline alıp tıraş yapabilmesi için o ustasını beş sene izlemesi veya on sene izlemesi kesinlikle yetmez. Neden yetmez? Mutlaka o ustura veya makası eline alıp kendi test etmesi lazım. Bir müşterinin başına geçer, o usturayı alıp ne zamanki suratını köpükleyip de tıraş etmeye başlarsa o zaman artık bu işin başlangıcını yapmış sayılır. Yani bakmayla, görmeyle, izlemeyle bir işi test etmeden, kendi eliyle başlamadan kesinlikle öğrenemez. on sene beklese on sene ustası tıraş yapar, berber çırağı da onu izler. Hiçbir şekilde usturayı eline, usturayı ve makası eline almadı, almadan bir iki kişiyi tıraş yapmadan işi öğrenemez. Bu köpekte de böyledir. Köpekler bir şeyi e, usta köpekten çıkardığınızda ilk bir iki etapta çıkartabilirsiniz. Köpek gezerken o da gezsin, e, güveni kendine gelsin diye. Akabinde köpeğinizi kendiniz çıkarın. Usta köpekle köpeğiniz elli tane kuş bulacağına kendi burnunu kullanarak üç tane kuş bulsun arkadaşlar. Kendi kaçırsın, kendi uçursun, kendi kovalasın. Bu şekil köpeğinizi yetiştirirseniz ileride çok keyifli avlar yapacak bir köpek sahibi olursunuz. Ama usta köpeğin peşine köpek takarak hiçbir şekilde köpeğinize ferma öğretemezsiniz. O mutlaka burnuyla kendi koku, kuşun kokusunu duyması lazım ki kendisi arasın ve kuşu bulsun ve size av yaptırsın. Usta köpekle alakalı benim nacizane söyleyeceklerim bundan ibaret arkadaşlar. Ee, olması gerekeni ben söyledim. Ee, gerisi siz avcı dostların takdirine kalmış. Dileyen usta köpekten çıkarabilir. Dileyen köpeğini kendi başına merada kendi tecrübesini kendisi etmesi açısından kendi başına gezdirip avını yapabilir. Tüm avcı dostlara rastgele.